Nesine TV'den herkese merhabalar. Pazar günü Angola Ligi'nde 4 karşılaşma oynanacak. İlk mücadelemiz Santarita Wiliete arasında. Santa Liga Lita Lig'in vasat takımlarından oldukça kötü performansları var ve ortaya konan futbola da pek kümede kalacaklarını düşünmüyorum. Wiliete buraya bir puana geliyor. Kaybetmemek kötü değil onlar adına ve kısır bir mücadele bekliyorum. 2.5 gol altını öneriyorum. İkinci karşılaşma Huambo Sambizanga arasında. Alt sıraları çok yakından ilgilendiren mücadele. İkisi de kümede kalmayı oynuyor. İkisinin de performansı güven vermiyor ve kaybetmemek öncelikli olacak. Burada tercih yapacaklar için beraberliği ön planda görüyorum. Üçüncü karşılaşma Caala Petroleos arasında. Caala iç sahada iyi performans ortaya koyuyor ancak deplasmanlarda kötüler. Petroleos konuk edecekler. Petroleos deplasmanda çok vasat bir takım. Üretmekte ciddi sıkıntıları var. Bu mücadelede Caala'nın galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Son karşılaşma Cuando Cuba Academica Petroleos arasında. Burada ciddi bir güç farkı var. Deplasman takımı rakibine göre oldukça iyi durumda. Cuando ligde kalma mücadelesi veriyor ancak ortaya koydukları futbol vasatın oldukça altında. Academica Petroleos'un burada sorun yaşayacağını sanmıyorum ve sürpriz beklemiyorum. Deplasman takımının galibiyetini öneriyorum. Herkes yapacakları konularda bol şanslar.